Ben malumunuz Rize Çayeliyim, bölgenin çocuğuyum. İlk ve orta öğrenimimi burada tamamladıktan sonra yüksek öğrenimimi İzmir Ege Üniversitesi Ziraat Mühendisliği'nde tamamladım. Daha sonrası yüksek lisanslarım 2-3 alanda yüksek lisanslarımı tamamladıktan sonra şu anda kamu görevime devam etmekteyim. Kamu görevlerim arasında ve sivil toplum kuruluşları STK'lar kapsamında birçok alanda, birçok lokasyonda görevlerim söz konusudur. Bunlar başta TSE, Türk Standartları Enstitüsü, Bursa Bölge Koordinatörlüğü olmak üzere TMSF bünyesinde birçok şirkette yönetici kayyum görevlerimin yanında sivil toplum kuruluşu olan TÜMBİFED, Tüm İş İnsanları ve Bürokratlar Federasyonu Başkanıyım. Tabii malumunuz çalışma hayatıma ilk önce burada Çaykur'da başlayıp bir dönemde İngilizce öğretmenliği yaptım. Çayeli İmam Hatip Lisesi'nde olsun, ortaokulunda olsun. Evet, çalışma hayatıma buralarda başladıktan sonra TSE'ye geçmiştim. TSE'nin Türk Standartları Enstitüsü'nün değişik birimlerinde, birçok birimlerinde yönetici olmak üzere çalıştım. Şimdi de bizim TSE'nin çok önemli bir bölgesi olan, yerleşkesi olan, hatta yerli otomotivle de ilintili olan, TOGG'la ilintili olan TSE Bursa Bölge Koordinatörlüğü'nde hizmet vermekteyim.
Tabii siz TSE'de uzun uzun yıllardır çalışıyorsunuz. Türk Standartları Enstitüsü'ndeki görevlerinizle ilgili bize biraz bilgiler verirseniz, TSE'nin amaçları, çalışmaları, hedefleri nelerdir? Bunlarla ilgili de bir bilgi alalım sizlerden. Uygunsa.
Teşekkür ediyorum. Tabii düne kadar dünyada küresel arenada ekonomide iki nokta vardı. Alan vardı, satan vardı. Daha doğrusu üreten vardı, tüketen vardı. Ama bugün baktığında yeni dünya düzeni yeni bir noktayı daha keşfetti. Üçüncü tarafı keşfetti. Buna da uygunluk değerlendirme alanı deniyor. Inspection deniyor. Muayene gözetim deniyor. Yani alan ve satan arasındaki uyuşmazlıkları teknik bazda değerlendirip çok doğru bir anlam yükleyerek yapılan işlere alan veya satan nezdinde de büyük bir sorumluluk yüklenen yeni noktalar oluştu. Tabii bu yeni o üçüncü nokta oluşurken teknik yönün yanında ekonomik boyutu da var. Bugün baktığında Avrupalı kalkınmış ülkeler daha doğrusu Ne üretiyor ne de tüketiyorlar. Nüfus yoğunluğu düşmüş, üretimlerinde az gelişmiş ülkelere kaydırmış ama yine çok büyük bir ekonomiyi yönetiyorlar. İktisadi yönetiyorlar. Bunu nasıl yapıyorlar? Bu dediğim gibi üçüncü tarafı oluşturdular ve üçüncü taraf üzerinden yapıyorlar. Alandan da kazanıyorlar, satandan da kazanıyorlar. Belki teknik spesifikasyonlarla, standartlarla, muayene gözetimle ve buna muadil argümanlarla, marka testiyle, franchising sistemiyle vesairelerle büyük bir alan oluşturup hem ekonomik olarak o büyük pastadaki paylarını artırıyorlar üretmeden, tüketmeden, hem de o üreticiye de tüketiciye de yön vererek küresel güç olma noktasında, küresel aktör olma noktasında büyük bir satrançın parçası veya şahı olma yolunda aksiyonları vardır, söz konusudur.
Evet. Tabii sizin ilgi alanlarınızdan önemli bir bölümünden bir tanesi de marka. Marka ile alakalı marka şehirler var. Özellikle işte ilimizin, Rize'nin marka bir şehir olma yolunda ilerlediği son dönemlerde ilerliyor. Bu anlamda siz Rize'nin marka bir şehir olması yolundaki bu atılımlarını nasıl görüyorsunuz veya ne tür eksikleri var, bunlar nasıl tamamlanabilir? Sizin bakış açınızda Rize'nin marka olma yolundaki hedefi nasıl şu anda?
Güzel bir soru. Şimdi tabii 50'li yıllarda güçlü ülkelerin veya büyük ülkelerin, kalkınmış ülkelerin yaptıklarını bizim de yapma hevesimiz vardı, sevdamız vardı. Bir kısmında yapınca gurur duyardık. Daha sonraki yıllarda, 2000'li yıllarda bir denli yapmaya başladık. Ama bugünün Türkiye'si çok daha farklı bir mecraya, çok daha farklı bir yaklaşıma sahip oldu. Marka demiştiniz. Marka olabilmek için en önemli yaklaşım, argüman şudur. Ben de yaparımdan ziyade ilk ben yaparımdır. İlk yapanlar marka olur. Farkındalık oluşturanlar marka olur. Sürdürülebilir farkındalık oluşturanlar marka olabilir. Dolayısıyla da bizim yöremiz coğrafik olarak net, aşikar ve nettir ki farklıdır. Kendine has veya hiçbir bölgeyle mukayese edilmeyecek özellikleri olan bir yerleşke.
Bu yerleşkede, farklı olan bu yerleşkede farklı şeyler yapılırsa, hatta o farklı şeyleri de ilk olarak güzel bir rafa, güzel bir konuma yerleştirirsek biz marka oluruz. Bu ilkleri yapabilme noktasında.
Siz burada farklı şeyler görüyor musunuz ilimizde? Tabii dışarıdan siz Çayeli'ni, Rize'yi daha net görüyorsunuz.
Tabii bakıldığında son yıllarda bölgemizle ilgili pozitif farkındalıklar söz konusudur. Ama yeterli midir? Değildir. Biraz o farkındalık var da o konuşmamın başında bahsettiğim ben de yaparımdan ziyade ilk olabilme noktasında çok başarılı değiliz. Biraz kopyala yapıştır metodunun esiri oluyormuş gibi bir durum söz konusudur. Bunun için biraz daha böyle Ar-Ge odaklı, daha doğrusu böyle araştırmacı, araştırdıktan sonra araştırdığımıza türev aldırıp, geliştirip onu kendi has ve öz benliğimize entegre ederek spesifik bir mecraya taşıdığımızda marka olabiliriz. Bu konuda biraz zayıf olduğumuzu, zayıf demeyeyim de yetersiz olduğumuzu iyileştirilebilir bir konu olduğunu beyan etmek istiyorum. Bu o bahsettiğimiz gibi, ikimizin de sizin de söylediğiniz gibi mevcudu analiz edip kopyala yapıştırdan ziyade bizim bölgeyle ilgili has konulara örtüştürüp yeni bir marka, yeni bir patent olabilmeyi sağlarsak marka oluruz. Tabii bu işin biraz da PR kısmı vardır. PR kısmında basın veya işte bölgenin kanaat önderleri ve yeni nesil argümanlarla ulusal bazlı, küresel bazlı tanıtımı da PR'da yapmak önemlidir. Yapıyorsunuz ama yaptığımızda gösterebilmenin önemi net ve aşikardır.
Az önce siz de bahsettiniz. Yıllar önce buradaydınız. Burada büyüdünüz. Burada öğretmenlik yaptınız.
Evet.
İnsanları yetiştirdiniz. Yıllar geçti. Şehri şimdi dışarıdan izliyorsunuz. Tabii nasıl görüyorsunuz? Özellikle Çayeli'nde yıllar önce bıraktığınız Çayeli ile bugünkü Çayeli arasında hem insani hem manevi olarak bakış açınızı da baktığınız zaman nasıl görüyorsunuz Çayeli'ni şu an?
Efendim tabii Çayeli gitsem bugün belki Hawaii adaları çok abartılıyor ama Türkiye'nin her noktasına gitseniz, bir kahvede otursanız, bir çay ocağında otursanız Çayeliyim dese herkes Çayeli'ni bilir. Güzel bir tanınırlığı, bilinirliği söz konusudur. Bir de güzel bir türkümüz var tabii Çayeli ile ilgili. Bu da bizim tanıtmamıza çok katkı sağlamıştır.
Yine bölgemizin yemek kültürüyle ilgili kuru fasulyemizin çok anlamlı ve önemli olduğu, tanınırlığı yüksek olduğu da söz konusudur. Ama baktığımızda yıllar öncesi Çayeli ile şimdiki Çayeli arasına baktığımızda maalesef çok böyle kalkınmışlığa giden veyahut dış unsurların çekim merkezi olacak bir ilçe olamadık. Elbette ki güzel değişimler de oldu. İnsanımız bizim genelde dışarıyı tercih etti, göç veren bir ilçe. Bunu engelleyebilmek için burada daha çok yeni nesil sektörlere entegre olmamız gerekliliği söz konusuydu. Yeni sektörler oluşturmamız gerekir bölgede. Çay elbette ki önemli, büyük bir sektör, büyük bir ekonomi. Ancak bunu biraz daha inovatif yaklaşımlarla daha güzel bir misyon yükleyip bölgenin ekonomik kalkınmışlığını yeni gelen nesile aktarabilmemiz gerekiyordu. Bu konuda çok başarılı olduğumuzu söyleyemeyiz. Daha doğrusu yeni sektör oluşturamadık. Ama bizim insanımız konusunda şu yorum yapmak istiyorum. Bizim Çayeli'nin insanı araştırıldığında göreceğiz üzere sosyolojik bir test konusu olsa şu net bir şekilde gözlenebilir. Pozitiftir, iyi niyetlidir, gayretlidir, çalışkandır. Yürüsen sana doğru koşar. Bazen bir küskünlük yönümüzde var ama küs olabiliyoruz ama o da çok uzun süreli olmuyor. Bizim insanımız her geçen gün daha iyiye giden bir duygusal yapısı söz konusudur. Ama maalesef bizim yörede çok güçlü, çayın dışında çok güçlü sektörler oluşturamadık. İşte turizm.
Turizm bunun önünü açar mı sizce? Turizm.
Tabii gerçekten bizim için bir milattır havaalanının yapılması. Havaalanı bizim için bu turizm açısından büyümenin, ki turizm artık tüm Türkiye'nin umudu olmuştur. Bizim de yağmurumuzu çevre güzelliğimizi bu turizmle, bu ulaşımla, havaalanının yapılmasıyla birlikte süslersek turizm bizim için bir güçlü bir sektör olur. Bu konuya yoğunlaşmamız gerekir. Ama tabii şunu yapmamak lazım. Bazı noktaları zorlamanın bir anlamı yoktur. Güçlü olduğumuz yönleri değerlendirmemiz gerekir. Zayıf olduğumuz yönlerle uğraşmaktansa güçlü olduğumuz yönleri ön plana çıkarmamız gerekir. Ne demek istiyorum?
Bizim yağmurumuz var. İklim şartlarımız vardır. İklim düzeltemeyiz. Mevcut iklimin cazibesini artırıp bu iklimi seven veya ihtiyaç duyan, sevdalısı olan kesimlere hitap etmemiz gerekir. Tutup da biz burasını Bodrum, Marmaris yapmaya gerek yok.
Yörenin şartlarına göre
Yörenin şartlarını, güçlü olduğumuz yönleri ön plana çıkarıp pazarlamamız gerekir. Ona göre yatırım yapıp ona göre tanıtımları yaparsak hem daha düşük maliyetli olur hem de yüksek kaliteli olmuş olur.
verim elde etmiş oluruz diyorsunuz.
Evet, etkin ve verimli yönetimi test etmiş oluruz dolayısıyla da.
Evet. Tabii sizin bir de siyasi yönünüz var. Yani milletvekili adayı oldunuz. Siyasetle isminiz birçok kez konuşuluyor. Sizin siyaset yönündeki düşünceleriniz nelerdir? Siyasi bakış açınızda geleceğinize yönelik düşünceleriniz nelerdir? Ve özellikle de Çayeli'nde özellikle isminiz birçok kez Çayeli Belediye Başkanlığı içinde konuşuluyor. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ediyorum. Tabii ben şu anda kamu görevi yapıyorum.
Evet.
Bir kamu sorumluluğum vardır. Seçilmiş bir cumhurbaşkanımızın, liderimizin himayelerinde kamu görevi, kamu hizmeti veriyoruz. Kalite yönetim sistemleri babında, standartlar babında bu hizmetlerimi, bu çalışmalarımı sürdürüyorum. Elbette ki siyasete bir dönem milletvekili adaylığım söz konusu oldu. Siyaset çok enteresan bir şey. Siz de müşahede etmişsinizdir muhtemelen. Siyasete girmek var ama çıkmak yoktur. Biz de siyaseti düşünüyoruz ama siyasette çok mikro bazlı hedef seçmenin çok anlamlı olmadığını düşünüyorum. Şartların ve talebe göre hareket edilmesinin önemli olduğunu düşünüyorum. Bu bağlamda görev istenmez, görev verilir düsturuyla ihtiyaç duyulursa. Asla tabii böyle bende bende demenin bir anlamının olmadığı ama ihtiyaç duyulursa ilçem için, ilim için, ülkem için muhtarlık dahil olmak üzere en üst seviyede görevi yapabileceğimi, yapmaktan kaçınmayacağımı beyan etmek isterim.
Evet. Bu da önemli olan tarafı da buydu tabii ki. İnsanlar hizmet etme noktasında eğer bir talep varsa, bilgi becerinize de sizin insanlar güveniyorsa bundan kaçmamak gerekiyor diye düşünüyoruz biz de.
Tabii şu, doğru diyorsun, kaçmak gibi bir lüksümüz yok. Kaçmak gibi bir lüksümüz olmamakla birlikte bir de hak etme olayı vardır. Haddi bilmek vardır. Samimi olmak vardır.
Siyaset popülizmle değil de rahman niyetlerle yapılması gerekliliğini düşünüyorum. Kaldı ki kamu görevim içerisinde olsun, siyasi pozisyonlarım olsun. Bu bağlamda o doldurmuş olduğumuz makam mevkileri niyetimiz samimi değilse, rahmani değilse veya olmayacaksa Allah da nasip etmesin zaten. Biz bu saatten sonra zaten 50 yaş civarındayız biz de. Yapacağımız şey ilçemize, insanımıza, ülkemize veya sanayicimize, çünkü çalışmış olduğum kurum itibariyle daha çok muhatap olduğum sanayicilerimizdir, tüketicilerimizdir. Bunların hayatını kolaylaştırıp faaliyetlerini, aksiyonlarını daha mobil, daha çözümcül, daha kolaylaştırıcı yaklaşımları sergileme gibi bir sevdamız vardır. Bunun dışında zaten bir niyetimiz varsa o makamları Allah bize nasip etmesin. Ama gerçekten herkese Allah, daha doğrusu samimi olan insanlara da hizmet etme fırsatı versin. Böyle bir fırsat olursa da bu hizmeti her alanda yapmaya hazırız. Bu milletin emrindeyiz, yanındayız. Hep de böyle olacağız. Ama çok da dediğim gibi şart da değildir. Rabbim ne nasip ederse o oluyor zaten. Ol demeden hiçbir şey olmuyor. Herkese Allah kalbine göre versin.
Hakkınızda tabii ki hayırlısı olsun.
Hayırlısı.
Son olarak toparlama yaparsak hemşehrilerinize, bizlere son olarak mesajınız ne olur? Mesajlarınızı toparlayalım.
Teşekkür ediyorum. Ben bayram dolayısıyla Çayeli'ne gelmiştim. Çayeli benim doğduğum memleket, doyduğum memleket. Babam yıllarca esnaflık yapmış. Bu ülkeye karınca kararınca vergi ve katkı sağlayarak farkındalıklar oluşturmuştur. Çayeli'nde bizim zamanımızdayken tabii o liseli yıllarımızda böyle bir güçlü bir medya dördüncü kuvvet yoktu. Sizlerin başarılarını, sizlerin kamuoyundaki aydınlatıcı yaklaşımlarınıza şahit oluyoruz. Benim de söylemek istediğim şu, bu ülkeye kendi alanında, kendi hinterlandında hizmet etmek isteyen herkese sevgi ve şükranlarımı sunuyorum. Günün sonunda iyilerin kazandığını, samilerin mutlu olduğunu, ihlaslıların huzurlu olduğunu, emeği, ihlası, Bilgiyi, sabrı, şükrü ve teşekkürü, hatta bunun yanına duayı da koyarsak bu bölgenin kalkınmışlığına katkı sağlayacak, sağlamış olan herkese teşekkür ediyorum. Bu konuda birbirini ötekileştirmeden, itibarsızlaştırmadan birlik, beraberlikle, sevgi, saygı içerisinde herkesi kucaklayan ve de pozitif farkındalık oluşturma noktasında yeniliklere açık, yürekli, cesaretli bir şekilde birbirine sahip çıkalım, destek olalım diyorum.
Teşekkür ediyoruz bize zaman ayırdığınız için.
Ben de teşekkür ediyorum. Sizin de başarılarınızın devamını temenni ediyorum. Tüm Çayelilerin geçmiş bayramını kutluyorum, tebrik ediyorum. Birliğimiz daim olsun, yolumuz bir olsun ve açık olsun. Saygılarımla.